Türkiye hakikaten zor günlerden geçiyor. Ülke ekonomik anlamda büyük sıkıntılar yaşıyor. Çiftçimiz, esnafımız büyük bir mağduriyet yaşıyor. Son doğalgaz, elektrik zamları ve akaryakıta gelen zamlarla sanayicimizden başlamak üzere ev hanımına varıncaya kadar bütün insanımız büyük bir ekonomik kayıp içerisinde. Demokrat Parti olarak hükümete hem eleştirilerimizi dile getirmek hem de hükümet bizim söylediklerimizden belki bir ders alır, belki bir fikir alır da doğru yolu bulur düşüncesiyle Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Siftah bile etmeyen esnafımız var. Elektrik parasından dert yanan esnafımız var. Toplumda ekonomik anlamda büyük bir infial ve bu infialin karşısında bizim iktidara önerilerimiz var. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Doğal gaz zammını, elektrik zammını ve akaryakıt zamlarını derhal geri çekiniz. Çünkü insanlar artık intihar etme noktasına geldiler. Sokakta işsiz milyonlarca gencimiz var. Hayalleri yıkılmış, dünyaları kararmış bir şekilde. Bütün bunların karşısında iktidarın miting kürsülerine çıkıp da millet mutlu, millet beni seviyor diyerek on yaşındaki çocuğa iktidarın ana muhalefetin genel başkanına hain diye hakaret ederek mutlu olması ona bir mutluluk kazandırmaz. Sanal bir mutluluk yaşıyorlar. İlk seçimde görecekler ki bu millet onları sandığa gömecek. Seçim hemen olmalı bize göre. İktidar ne kadar kaçarsa kaçsın, öyle ya da böyle iki bin yirmi üçün Haziran'da bu seçim olacak ve iktidar bunun bedelini ağır ödeyecektir.